İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız Tork GPR. Cihazımız sadece birkaç kez araziye çıkmış. Kesinlikle sıfır niyetine alabileceğiniz bir cihazdır. 300 MHz'lik anten bulunuyor. Bir de ufak bir anten var yanında. Bu antenler hiç kullanılmamış. 300'lük anten de yani toplasanız bir iki kere ya kullanılmış ya kullanılmamış, çizik dahi bulamazsınız. Zaten görmüş olduğunuz gibi temizlik, batarya ve diğer taraftaki anten bölümü. Cihazımızın üzerinde bir bilgisayar bulunuyor. Bu cihazımız arkadaşlar yeni versiyondur. Kablosuz bir şekilde kullanıyorsunuz. Bluetooth bağlantılı, isteyene de kablo aparatı da mevcuttur. İsteyen Bluetooth'ta kullanabilir, isteyen bu şekilde kullanabilir. Şuradan cihazımızı ben denemelerini, çekimlerini yaptım. Cihazımız gayet başarılıdır. Hiçbir sorun, sıkıntı kesinlikle yoktur. Şu an açık vaziyette çalışıyor. Kapatacağız. Çok fazla açık bulundurmayacağız cihazımızı. Çünkü kapalı ortam olduğu için elektriksel ortam. Cihazımız bu şekildedir. Cihazımızın şu an sıfır fiyatları ortalama 115 bin lira civarındadır. Bu cihaz da sıfır ayarındadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. 90 bin lira fiyatı var. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa buradaki numaradan bana ulaşabilirler. Farklı marka dedektör isteyenler olursa yanına bir dedektör de verebiliriz. Ücret ilave yapıp. Cihazımız bu şekildedir. Çantası, her şey mevcuttur. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.